Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars karakterlerime bakacağız. Arkadaşlar ilk olarak videoyu geçmeden yani size şunları söylemek istiyorum. Lütfen kanala abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi geçebiliriz. Arkadaşlar ben bu karakteri pek sevmiyorum, yani pek oynamıyorum. Zaten bunu normalden biliyorsunuzdur. Emz var. Emz'i seviyorum ama pek oynamıyorum. Dediğim gibi diğerinki gibi aynı. Yani bu karakter bana birazcık saçma geliyor. Mesela şu karakter, yani şu kostüm bana fazla garip geliyor. Bilmiyorum sadece bana mı geliyor ama yani. Hemen diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar bu karakteri ben hiç sevmiyorum. Çok kötü yani. Hemen ölüyorum gibi bir şey. Bu karakter çok güzel arkadaşlar. Ya şu bana çok hoşuma gidiyor. En başta girdiğimizde bir tane ördek çıkıyor ya kafasında. Aynı şu kostümdeki açılırsa. Şu kostümdeki ördeğin aynısı. Ama arkadaşlar ben ilk önce o kostümünü gördüğümde farklı bir karakter sanmıştım. Yeni ne karakter geldi falan demiştim. Lily. Bu karakter, yani bu karakteri sevmiyorum ben. Benim pek hoşuma gitmiyor. Tek bir tane atma gücü var. Hem bu sert yani kostümü. Bu ise daha yumuşak bir kostüm gibi geliyor bana. Şöyle. Ben buna Cin diyorum. Bu da çok minnoş bir karakter bence. Ama şu kostümü minnoşluk, hem minnoş hem de şeytan tarzı yani. O yüzden bu kostüm bana hoşuma gitmiyor. Mesela bu kostüm de çok hoşuma gidiyor. Böyle ninja kostümü tarzı. Bir anda çıkartıyor silahını ve kesiyor. Arkadaşlar ben bunu pek sevmiyorum. Yani bu kostümünü pek sevmiyorum açıkçası ama bu kostümü yani kendi hali bence gayet de güzel. Ama bununla oynuyorum. Bu da minnoş. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu karaktere bayılıyorum. Çok güzel bir karakter. Ve şu elini okeyliyor ya, sanki like at gibi duruyor. <laughs> Yani bana böyle geliyor. Hoş ama Bende bu karakterin 3 kostümü var. Biri bu, biri bu, biri de bu. Normal hali yani. Sonuncusu. Arkadaşlar ben bu karakterle pek oynamıyorum yani. O yüzden pek de hoşuma gitmiyor diyebilirim. Ama bu kostümü çok minnoş, böyle hoş ve güzel. Bende bunun 3 kostümü var. Şöyle göstereyim. Biri bu, biri bu, biri de bu. Arkadaşlar bende de bunun bir kostümü var. Bu kostüm ve bu karakteri çok seviyorum. Biraz önce karakteri de çok seviyorum. Bu arada biraz önce gördünüz mü? Bakın. Dönerken gözü ne oluyor? Hemen göstereceğim. Olursa. Bakın böyle oluyor. Ben bir de şunda da mı aynısı oluyor diye merak ediyorum. Ama bunda sadece gözü böyle kalıyor. Yok. Bunda da oluyormuş. Ama ben genellikle diğer kostümü tercih ediyorum. Arkadaşlar ben bu kostümü kullanıyorum bu karakterimizin. Yok, normalde bu. Hatta bunu açtığımın videosu bile var yani YouTube kanalımda. Shorts olarak. Bu karakterden pek oynamıyorum. Ama bir tane kostümü var. Çok minnoş. Böyle köpüşünü gerçek hayatta olsa da sevsem diyorum bazenleri. Şurada ben bu kostümü pek sevmiyorum ama bu kostüm çok hoşuma gidiyor. Çok minnoş bence. Devam edelim. El Primo'yu de seviyorum. Hatta bunun da videosu var <laughs> kanalımda arkadaşlar, kostümünün gelirken. Şöyle iki tane kostümü var. Bunda da bende iki tane kostüm var ama şu kostümü çok hoşuma gidiyor. Hatta bende bunun kartı var. Şu makaron gibi duruyor. Ha, galiba makaron da arkadaşlar. Makaronu yalıyor ve oynamaya başlıyor oyunu. Bende bu kostümü var. Bir de normal hali var <laughs> zaten arkadaşlar. Ama ben bu kostümüyle seviyorum daha çok. Şuradan devam edelim. Arkadaşlar bu karakteri de çok seviyorum. Yani Poco'yu pek sevmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor. Colt. Colt'a bayılırım arkadaşlar. Bende 3 kostümü var. Birisi bu. Birisi bu. Birisi de bu. Yani normal hali. Sonra Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim ilk nasıl desem yıldızımdan, yani sürpriz yumurta tarzı sürpriz kutu diyelim. Sürpriz kutumdan Leon çıktı arkadaşlar. Çok güzeldi. Bunu da bunu almamışım. Şöyle hemen alayım. Bu karakteri de çok seviyorum. Sürekli oynuyorum. Bunu da böyle fişini çıkartmışlar. Geziyor ortalıkta. Arkadaşlar ben de bunun ya 2 ya 1. Evet doğru 2. Bunu da ben almamıştım. Bu da bana aynı kutudan çıkmıştı. Ama ben bu kostümü kullanıyorum. Ya şu kostümü çok minnoş geliyor bana arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler bunu saçı sanıyorlar. Ama o zaman bu karakterde bundan da olması gerekiyordu. Yani dil gibi olan şeyden olması gerekiyordu. Yani bundan. O yüzden o saç değil arkadaşlar. Tekrar söylemek istedim. Geliyoruz bitirmeye. Bu karakteri de fullledim zaten. Çok seviyorum. Şu kostümleri de çok güzel ama en çok hoşuma giden şu aslan ve bu. <laughs> Çok minnoş değil mi ya? Bir de bu var. Bir de bunun kedi olanı vardı değil mi? Evet. Bu da çok hoşuma gidiyor. <laughs> Kedisini çağırıyor kucağına falan filan. Çok hoşuma gidiyor kısaca. Ve gelelim son karakterimize, Melody. Arkadaşlar ben Melody'den pek oynamıyorum ama çok hoşuma gidiyor. Melody'nin bu kostümü de çok güzel. Diğer kostümü de çok güzel. Yani ikisi de çok güzel. Arkadaşlar tekrardan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.